Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koronanın bilmem kaçıncı günü bilmiyorum ama her gün bir faaliyet yapıyoruz. Bugünkü faaliyetimiz ise mandala böyle ip sardık ve şapka yaptık. Yüzü iki taraflı olacak. Bir yüzü bu. Şöyle yaramaz çocuk gibi. Bu tarafta korsan ama şimdi yüz yapacağım. Nasıl yapıldığını göstereyim. Şöyle ipi farklı da alabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Benimki çift renkli. İpimizi alıyoruz. Önce bacaktan başlıyoruz. Bacak burası olacak. Şuraları bacak olacak gördüğünüz gibi. Burada da şapka, saç istediğinizi yapabilirsiniz. Önce küçük bir yapışkan sürüyorsunuz buraya. Şu içlere ve dolamaya başlıyorsunuz. Şöyle ben yapmayacağım ama hızlıca göstereyim. Şöyle tabii ki çok sıkıca böyle ince ince dolamaya başlıyorsunuz. Şunun gibi. Doladıktan sonra şuraya geldiğinizde, şu dibe geldiğinizde, rayın oraya geldiğinizde karşı tarafa geçiyorsunuz böyle. Şöyle. Ve buradan da dolamaya başlıyorsunuz. Ardından şöyle tekrar dolayarak aşağı iniyorsunuz.
Normalde daha sıkı sıkı yapılacak.
Evet. Ben şu an göstermek için yapıyorum. Ve böyle doluyorsunuz, doluyorsunuz, doluyorsunuz. En sonunda da yapışkan sürüp kapatıyorsunuz. Şurada yapışkan var. Ben oraya şapka kapattım o yüzden.
Tamam, bitmiş ürününü bir konuşalım.
Şöyle. İsterseniz böyle ayakkabı falan da yapabilirsiniz. Yüz çizebilirsiniz. Ben şimdi yüz çizeceğim. Bu tarafını da.
İki taraflı mı yaptın sen?
Hı hı.
Çok güzel. Arka tarafı görelim. Şapkası neyden onun?
Şapkası da burada kuru otlarımız var. İstediğimi seçtim böyle. Şu da şapka olabilir. Şu elbisesi falan olabilir. Top yapabilirsiniz ayağına. Burada bir sürü kuru ot var.
Hı hı. Çok güzel. Şurada da başka bir mandal var.
Ha, bunu da ablam yaptı. <laughs> Şöyle kadın. Bunun da saçı yine dediğim gibi şundan. Şöyle.
Ne o? Kuru gül mü?
Ee, evet.
Orada kadın ve erkek var. Gerçi bu korona mesafesine hiç uymamış. En az bir metre olacaktık sevdiklerimizle.
Kurallara uymuyor bu.
Bunlar herhalde küsmüşler. Bugün barışmak için böyleler. <laughs> Seninkine gelelim tekrar. İplerle yapılan. Bir dakika.
Hem de böyle isterseniz tahtayla da yapabilirsiniz. Ama tahtayla yapınca boyamanız daha güzel oluyor. Renkliyle yapıp da istediğiniz renge göre, yani saracağınız renge göre mandal seçerseniz rengini de kapatmış oluyor. Hemen güzel oluyor. Ben o yüzden sarı seçtim.
Mesela
Şurada gözüküyor.
sarı mandalla yaptın. Sarı iplerle kapatacağın için.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda cimbomlu mu olmuş bu?
Evet.
Hı hı.
Galatasaraylı.
Şapkasını tam göremiyorum. Daha düz tutar mısın? Şu korsanına da bir ağız göz yap bakalım.
Yapayım.
Seviyor musun böyle faaliyetlerle uğraşmayı?
Evet, çok seviyorum. İnsanı rahatlatıyor, mutlu ediyor. Evde de böylece sıkılmamış oluyoruz. Bu yüzden annemize teşekkür ederiz. Şöyle gözleri oldu. Şimdi burun ya da ağız çizelim. Boyamadı.
Biraz önce baban da vardı burada ve ablan, onlar neredeler?
Ablam kamerada çıkmak istemedi. Ee, babam da kaçtı.
En cesaretlisi sensin yani.
Yani.
Ve en beceriklisi.
Bunun yüzü birazcık daha garip oldu. Şu daha tatlı.
Çevir bakalım. Yo, bence güzel bir korsan olmuş. Gemi kaptanı gibi de olmuş.
Böyle şimdi birkaç şey daha yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.